Armada Gıda 1993 yılında Mersin'de kurulmuştur. 60 bin metrekare toplam alanı ve iki tesisiyle 5 nesildir faaliyetlerini sürdüren Armada Gıda, Türkiye'nin en modern bakliyat ve hububat tesislerine sahiptir. Kırmızı mercimek, bulgur ve nohut başta olmak üzere her türlü konvansiyonel ve organik bakliyatların ithalatını, ihracatını ve işlemesini yapmaktadır. Armada Gıda günlük 340 ton bulgur üretim, 600 ton mercimek kırma, 1000 ton eleme, 400 bin adet paketleme kapasitesine sahiptir. Türkiye, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan yerleşik operasyonları kapsamında 45 ülkeden ithal edilen ürünler 5 kıtada 85 ülkeye ihraç edilmektedir. Armada Gıda, organik ve konvansiyonel ürün ihracatıyla Avrupa'da bakliyat pazarına liderlik etmektedir. Doyum, Mediterranean Village ve Private Label markaları 20 binden fazla perakende noktasında müşterileriyle buluşmaktadır. Armada Gıda, tedarik zinciri operasyon gücünü Fortune 500, ISO 500 ve Team 1000 listelerinde yer alarak taçlandırmıştır. Bünyesinde bulunan birçok kalite sertifikasının yanı sıra sosyal sorumluluk, üretim kalitesi, işçi güvenliği ve işçi hakları bakımından uluslararası standartlara önem veren Armada Gıda, SEDEX ve BRC sertifikalarına sahiptir. Armada Gıda, WFP, ICRC gibi uluslararası yardım kuruluşlarıyla işbirliği içindedir ve insani yardım eylemleri için gıda tedariği sağlamaktadır.
Armada Gıda.